Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Neden Brookhaven'deyiz? Onu soruyorum. Bugün babam bana katılacak. İlk defa benimle Roblox oynayacak arkadaşlar. Hem de onu trolleyeceğim. Bir de arkadaşlar trolleyeceğim.
Merhabalar.
Bir de tanıtacağım arkadaşlar onu. Hoş geldin baba. Hoş geldin, sesin çıkmıyor.
Hoş bulduk.
Hoş geldin, hoş geldin. Seni bugün Brookhaven'da tanıtacağız.
Tamam, bu nereden gideceğim şimdi? Herkese merhaba arkadaşlar bu arada. İlk defa oynuyorum Ramila'ya.
Evet.
Oynama oynama dedim. Şimdi kendimi başladım oynamaya.
Evet. <laughs> Şimdi sana evleri ilk önce şuraya basıyorsun.
Hadi nerede gideceğim şimdi ben? Nasıl gideceğim?
Evet, gel sana kasaları göstereyim bazı evlerin.
Biraz atlayayım ya.
Gel.
Çok güzelmiş burada.
Tamam, oyna birazcık. Evet arkadaşlar.
Neredesin sen şu an?
Salıncaktayım.
Tam geldim yanında. Hadi ben seni takip ediyorum.
Gel.
Nereye gidiyoruz?
Gel. Bunlar bizim arabalarımız gördüğün gibi.
Aa, çok güzel bir araba.
Bir sürsene.
Rengini değiştirebilir misin? Benim sevdiğim rengi hangisiymiş biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Nedir?
Bu.
Evet, bildin işte.
Bilirim ben. Çünkü sen babasın. Ben babamı tanır mıyım? Tanırım. Evet.
Aa, bu kimmiş?
Ne bileyim. Bir işte arkadaşlar.
Bakayım, bunu sanki tanıyorum.
Kim o?
Annene benziyor sanki.
<laughs>
İspanya'nın şey koymuşlar ya.
Bu galiba şey.
Ama bunun şey karakteri de beğenmedim.
Evet. Şey, makyaj yapmış arkadaşlar.
Çok kötüymüş. Hadi gidelim biz.
Gel.
Nereden gideceğim?
Gel.
Ha, burada dondurmacı bile var.
Evet, gel. Hadi ben çalışan olayım. Hadi.
Bakayım ne var bu dondurmacıda.
Çikolatalılar ve şu mint cip, bubblegum, pretzel, vanilya çikolata var.
Tamam, ben seçtim kendimi.
Tamam.
Mini chips bir şey seçtim.
Vanilyalı ben seçtim. Her gün gerçek hayatta da vanilya içiyorum.
Hadi gidelim. Hadi gidelim, merak ediyorum Burak evine.
Tamam, gel sana okulu göstereyim.
Aa, nerede okul?
Göstereyim.
Allah'ım bu okulları başlasın senden kurtuldum ya. Sürekli evde Roblox oynuyor çocuklar.
Aa.
Arkadaşlar bu ne zaman açılacak bu okullar?
Arkadaşlar
Açılsın bu okul bir an önce.
9 Eylül'de açılacak bu arada ya. 3 gün kaldı okulların açılmasına. Neyse.
Çok mutluyum ya.
Bu ne mutlu lan.
Okula gideceğim artık.
Neyse. Gördüğün gibi buraya oturunca önümüze resim çıkıyor, resim çiziyoruz.
Evet.
Gördün?
Dur şimdi ben bir resim çizeceğim. Hadi sen de çiz.
Tahmin edeceğim.
Tamam.
Sen de tahmin edeceksin.
Hayır ya.
Evet arkadaşlar, babamı <laughs> çizeceğim.
Ben de seni çizeceğim.
Çizemezsin. Ben seni ördek yapacağım. Şöyle. <laughs> Böyle yapayım. Erase. Neyse. Hemen şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Yapamadım. Şöyle. Basılı tutayım böyle.
Olmadı sanki bir tane daha.
Lan olmadı. Telefondan kolay oluyor ama bilgisayardan zor oluyor ya. Değil mi?
Ne bileyim ben.
Ne çiziyorsun lan sen? Ben göremiyorum zaten. Neyse ben kendimi çizeceğim.
Nasıl oldu?
Bakayım. Ana bu ben miyim? Bu kardeşime benzedi.
Tamam hadi çıktım ben.
Neyse. Nereye çıkıyorsun? <laughs> Gel.
Hadi okuldan çıkalım.
Hayır daha çok var.
Başka ne var?
Sana gösteri hazırladım, gel.
Nerede?
Bir dakika gel. Gel. Gösteriyi buradan izleyeceksin.
Hani?
Buradayım, aşağıda, aşağıdayım.
Ha aşağıdasın, tamam hadi.
Gel seni taşıyayım.
Hadi beni de bile taşıyabilirsin.
Evet, böyle bir oyun.
Anam çok güzel.
Şimdi
Oha.
daha gelme gelme başlamadı. Bir dakika şöyle şeyleri de açalım.
Arkadaşlar burası çok güzelmiş.
Bir dakika şeyleri de açayım ben. Işıkları. Şöyle açtım.
Oha.
Şimdi perdemiz açılıyor.
Oha açıldı.
Açıldı ve geliyor biri.
Oha.
La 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 la. Kayboldum.
Nereye gittin sen?
Puf, geldim.
Ha,
Kayboldum. Geldim, kayboldum, geldim, kayboldum, geldim, geldim, kayboldum. Şimdi
güzel bir yer. Burası tiyatrodur değil mi?
evet bak şimdi buradayım ya.
Hı,
Aşağıda olacağım.
tamam.
Puf.
Nerede kayboldun sen?
Buradayım. Ana. Arkadaşlar bir şey oldu. Bağlandık. Şimdi arkadaşlar babama katılabilir.
Bağlandık. Şimdi arkadaşlar babama katılabilir.
Bu arada
Bu arada
hep bende oluyor bazen video çekerken arkadaşlar.
hep bende oluyor bazen video çekerken arkadaşlar.
Ama sorun değil arkadaşlar. Ben hallediyorum.
Ama sorun değil arkadaşlar.
Ama çok sıkıcı oluyorsa birazcık video kaydırın.
Ben hallediyorum. Ama çok sıkıcı oluyorsa birazcık video kaydırın.
Sonra ben burada başlayınca
Sonra ben burada başlayınca
işte sonra izleyebilirsiniz. Evet. Neredesin baba? Tiyatroda, galiba sinemada. Evet. Yanlış görmüyorumdur. Ana. Motor mu? Motor içine girmiş. Neyse burada olmalı galiba arkadaşlar. Eminim. Aha gördüğümüz gibi babam burada. Dedim ben size. Her yerde babamı bulabilirim. Böyle sihirbazlık yaparak bulabilirim. Çok sessizsin baba.
Kızım neredeydin sen ya? Kaybolmuştum ben.
Ya baba.
Seni arıyordum ben.
VPN'im bir an bozuldu. Onu hallettim geldim.
Tamam şimdi nereye kaybolacaktım? Az kaldı, bu adam ne yapıyordu? Hadi gidelim aşağı, seni arıyordum ya.
Gel. Gel. Şimdi sana uçağımızı göstereceğim. Gel. Hemen bir araba çıkaralım senin için.
Nerede arabamız? Nereden çıktı bu araba ya?
Hemen çıkarabiliyoruz. Hemen siyah yapalım.
Hani neredesin ya? Ben niye binemiyorum? Ha bindim.
Heh, bindin. Şimdi gidelim. Çok yavaşız. 70 yapalım hızını. Ah, V koydum daha. Blue koydum. Evet gidiyoruz. Şey neredeydi lan? Uçak. Uçak bir yerlerde. Ha, otelin yanındaydı değil mi arkadaşlar? Doğru biliyorum. Uçak burada. Gördüğün gibi buradan şöyle geliyorsun. Gel. Hemen. Şimdi bavulumuzu alıp gidiyoruz. Şimdi burada durup gidiyoruz. Yavaş yavaş. Geliyor musun?
Nerede? Ben kayboluyorum. Bana bekle ya. Ben bilmiyorum bunu.
Gel. Gel. Buradan yapacağız. Böyle geliyoruz. Sen neden geriye gidiyorsun he?
Ha şimdi gördüm ya.
Şimdi buradan içeri giriyoruz. Gördüğün gibi.
Ha şu
Televizyon da var.
an içindeyiz.
Televizyon.
Brookhaven TV.
Evet. İzle. Çok güzel bak. Sür. Bak.
Gördün mü, böyle bir şeyler çıkıyor.
Gördüm.
Şimdi buraya şuna basıyoruz.
Gördüm.
Şu. Şuna basınca ne oluyor biliyor musun? Sen ilk bas.
Ne?
Sen ilk bas.
Basıyorum ama olmuyor bir şey.
Böyle gel, şöyle yap.
Ha, uçtum.
Uçuyorsun. Bak uçuyorsun.
Gerçekten uçuyorum ya.
Evet, uçuyorsun.
İnanmıyorum ya. Bu çok güzel oyundu.
Evet, çok güzeldir bu. Evet, seni bekliyorum.
Bayıldım bu oyuna.
Aa, uçarak <laughs> geliyorsun. Hadi gel.
Zıplamam lazım havuza.
Oh. Aa, zıpladım. Evet, şimdi bakkala gidelim. Gel bakkala gidelim. Seni yalnız bırakmayayım bari. Gel. Hemen gel gel. Ana, baksana birisi buna çaplak atmış. Gördün?
Uçtu mu o? Neden? Bu kimmiş?
Bir bakalım. Yabancıya benziyor.
Karakterine yapıyor şu an sen.
Selam aleyküm. Arap bu, Arap. Gel, gel bakkalı gösterelim sana. Şimdi trolleme başladı.
Bakkalda ne var?
Gel gel sen gel. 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 Gel be. Gel.
Ne oluyor ya?
<laughs> Seni.
Beni sepete attın.
Tabi tabi. Heh, gel.
Aa, şimdi yakala.
Dur sen dur.
<laughs> Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki.
Hemen hemen şöyle alalım.
Yakalayamazsın ki. Ne oldu?
Oh, bomba! Buldum.
İnanmıyorum ya.
Buldum. Hemen. Dur bakalım.
Kurtarın beni.
Bir dakika arkadaşlar. Çok sessiz olmalıyız. Tam vuracakken o kaçacak çünkü. Değil mi? Kaçacaksın sen hemen. Hemen. Lan ne diyorsun sen?
Biri kurtarsın beni.
Kurtarın.
Polis nerede ya? Bir şerif
Oha. Ben şerifim.
İnanamıyorum ya.
Aa, gördün mü? Ben renk değiştirebiliyorum silahta. Aa, yeni fark ettim. Vay canına.
Kaçın ben bu arada. Yakalayamazsın.
Hayır, benden kaçamazsın lan. Sen kimsin den cacık? Lan bu nereye kayboldu? Galiba otele gidiyor. Kim lan değil? Ramela-Roblox geliyor. Ve ekibiyle geliyor. Benim ekibim yok ki. Yalnızım ben.
La. Araba sürüyor arkadaşlar.
Ha, ben süremiyorum. Niye hareket etmiyor bu?
Bir daha denesen. Bir daha denesen. Hadi bir daha dene lan. Vurarım böyle.
Yakalayamazsın ki.
Onu. Benden öyle kaçacağını mı sandın ha?
Nereye bindin sen? Ben seni nasıl banlayacağım?
Nasıl banlayacaksın? Evini bul. Ev yap, öyle banlayabilirsin.
Seni banlayacağım. Dur bakayım.
Sen
Seni başka nasıl kurtulacağımı bilmiyorum.
bilirsin sen. <laughs> Çok gülüşüm ki.
Gittin bana, yakalamadın beni.
Ananı gitti.
Ha, korna çalmayacağım, gideceğim.
Ana. Aa, bunlar yeni çıkmış galiba. Ama neyse. Biz onu yakala.
Hadi eve gidelim. Senin evin nerede?
Benim evim.
Evet.
Hemen şöyle bir ev yapayım. Bak ben buradayım.
Tamam, geliyorum orada değil.
Arkadaşlar şimdi öyle bir ev alacağım ki babam bile o babamı orada kilitleyeceğim. Şimdi söyleme. Baba gel. Gel.
Nerede geleyim?
Evime gel.
Neredesin?
Eve gel. Evime gel.
Aa, çok güzel bir evmiş ya.
Bekle sen. Şimdi havuzu açacağım sana.
Geliyorum.
Havuza girsene bir.
Nerede havuz?
Burada.
Hadi atlayalım. Hurra!
Oha, kapattım üstüne. <laughs> Arkadaşlar nasıl da trolledim.
Ne oldu? Ben şu an niye her yere yeşil oldu?
Çünkü seni burada kapattım. Açayım mı?
Ben ne yapacağım?
Açtım.
Ha, çıktım şimdi.
Aa, gördün mü? <laughs>
Kızım ben de oynayacağım, oynayacağım, pro olacağım.
He?
Seni trolleyeceğim.
Aynen, bir trolle bakayım ne kadar biliyorsun.
Bekle sen.
Ev bul bir.
Görürsün sen. Şimdi dur bakayım, bu evi ilk defa görüyorum.
Görmeyeceğim.
Bakayım nasıl.
İlk defa. Bak kasama dokunma.
Nerede kasa?
Kasama dokunma. Kasama dokunma.
Ne var kasada?
Dokunma kasama.
Tamam tamam, dokunmuyorum.
Kasamda paralar var, alma. Alma! Alma!
Aldım. Gerçekten aldım ya.
Pat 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 vuruyorum bak sana.
Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki.
Banlarım ha.
Banlayamazsın ki. <laughs>
Banlarım. Sen şimdi görürsün.
Hadi yakala bakayım. <laughs>
Çok kolay ya. Bunda ne var ki arkadaşlar?
Yakalayamazsın ki. Niye yakalamıyorsun? <laughs> Yakalamazsın ki.
Engel Spanish.
Yakalamazsın ki.
Oha, bu bile işe yaramadı.
Yakalamazsın.
Bu kolay olacak gibi. Baba burada dursana, bir şey yapmayacağım.
Söz.
Söz.
Tamam.
Hadi. Havuza atlayalım. Ben de atlıyorum.
Hayır, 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 hayır. Kapatıyorsun. O gitti o tuzak.
Gel.
Kaçtım artık.
Gel gel burada dans edelim.
Arkadaşlar artık zengin oldum. Ben gidiyorum.
Ananı nasıl kaç?
Kendim bir ev alacağım. Kendimi güzelleşeceğim.
Gelsene bir. Gelsene bir.
Ne oldu?
<laughs>
Banladın beni.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu kadardı. Çok eğlendik, trolledik, gösterdik babama arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.